Merhabalar. Bugün de sizlerle Işıl'la Pratik Bilgiler'de güzel bir yüz maskesi hazırlayacağız. Salatalık maskemiz e, oldukça kullanışlı, herkesin evinde olan malzemelerden hazırlanabilen bir e, kür. Artı e, yüzyıllardır kadınların güzelliği için kullandığı başta süt, salatalık, bal ve yulaftan oluşan bir karışım. Bu karışım sayesinde yüzümüzün aslında pH dengesini sağlayabiliyoruz. Nemlendiriyoruz. Bal sayesinde parlaklık kazandırıyoruz. Salatalık sayesinde morlukları ve şişkinlikleri alıyoruz. Yulaf sayesinde de fazla olan yüzeydeki yağın emilimini sağlıyoruz. Sütle de Kleopatra bile kullanmış. Nemlendirmesini ve yumuşaklık vermesini sağlıyoruz. Öncelikle bir miktar, yani tek kullanımlık hazırlayacağımız öncelikle bu malzemeleri söyledik. Ee, tek kullanımlık hazırlayacak olduğumuz yulafımızı isterseniz bir havanda, ben elimde olduğu gibi, isterseniz blenderda e, lütfen e, öğütüyorsunuz. Bunu bu şekilde ben biraz zaman alıyor ama gerçekten hani yapısını da bozmadan öğütme şansınız oluyor. E işte emek olmadan yemek olmuyor. Dolayısıyla da ürününüze emek verdiğinizde sizin için ne kadar kıymetli olduğunu göreceksiniz. E, tek seferlik hazırlanan bu malzeme içinde hani bir kaşık yulaf dahi yeterli olacaktır. Ben öncesinde hazırlamış olduğum ben e, şekilde devam ediyoruz. Bir zaman alıyor tabii. Efendim, inceldiğini yapının görebiliyorsunuzdur. Yavaş yavaş toz haline geliyor. Hatta biraz daha devam edelim. Bakalım sizin gözleminiz nasıl olacak bu konuda. Evet. Eskiden havanlar aslında evlerimizin baş köşesindeydi. Sonra sonra havanlar yerine ahşap, havanlar yerine işte pirinçten çıktı. Mermer havanlar meşhurdur aslında Türk kültüründe, Türk mutfağında. Son dönemde de blenderlar, robotlar ve benzeri ürünler aslında bu emeklerin yerine çok kolay aldı. Dolayısıyla da artık emek vermeden her şeye sahip olur olduk. Bu da çok çabuk tüketmeye, çok çabuk yok olmaya sebep oldu. Gördüğünüz gibi Yulafı göstereyim. İlk halinden çok daha ince bir hale getirmiş oldum. Bu e, dediğim gibi önceden hazırlamış olduğum aslında karışımım var. Salatalığı da aynı şekilde e, yulaf gibi ister rondoda alabilirsiniz, ister ince rendede doğrayabilirsiniz. İsterseniz de havanda küçük parçalar halinde alıp aslında suyunu kaçırmadan çok daha lezzetli olur. Aynı bir sarımsağı e, herhangi bir ezgeçten geçirirken, sarımsak eziciden geçirirken nasıl suyunu kaybediyorsa e, aynı şekilde rondo vesairede de lezzet kaybına uğrayacağını düşünüyorum. O yüzden e, mutlaka hani havan gibi bir objeniz varsa orada çok az zaten kullanacaksınız. E, devamını getirmenizi, ezmenizi, havanla karıştırmanızı tercih edin derim. Şimdi e, bu şekilde artık maskeyi hazırladıktan sonra da göz kapaklarının olduğu kısımda kullanılmak üzere salatalıklarımızı şu kalınlıkta doğruyoruz. İki tane gözümüze ve yüzümüzdeki farklı noktalara aslında koyabiliriz. Salatalık muhteşem lezzetli bir ürün. E, su dengesini sağlıyor. Vücudumuza e, aslında bu tip sebzeleri tüketerek su kazanımında bulunuyoruz, bulunduruyoruz. Bu şekilde doğranan salatalıkları gözlerimize, göz üstlerine koyabiliriz. Şimdi yine geri kalan kısmını da dediğim gibi e, aslında havanda ezerek veya siz tercihe göre rondodan geçirerek ya da blenderdan bu şeyde e, bu yapmış olduğumuz yulaf karışımında arkadaşlar harmanlıyorsunuz. Şimdi bu karışım görüldüğü üzere salatalığı ben kabuğuyla aynı şekilde ezmeye çalışmıştım. Salatalık ve yulaftan meydana gelmiş olan hamurumsu bir karışım. Bundan bir miktarını diğer karışımları, diğer maddeleri karıştırmak üzere kabımıza alalım. Bir miktar sütümüzü ilave ediyoruz. Çok fazla değil, sadece nemlendirecek kadar. Gördüğünüz üzere çok da fazla kullanmadık. Ve bir miktar bal. Kürümüz aslında hazırlandı. Sadece macun kıvamına getirip iyice harmanlamamız gerekiyor.
Evet, şu anda hem biraz daha sulandı. Süt ve e, aslında nişastası çıktı tabii buğdayın. Bal ile karıştırdık ve yarı kıvamlı bir malzeme elde ettik. Şöyle göstereyim ben size. Malzememizin özeti bu. Şimdi bu ürünü arkadaşlar yine elim üzerinde gösterebilirim sizlere. Yine bir pamuk yardımıyla cildinize gezdirebilirsiniz. Lekelere karşı ve nemlendirmek istediğiniz her bölgede kullanmanız mümkündür. Ürünler gayet doğaldır. Dolayısıyla hiç kimseye zarar vermez. Tabii ki özellikle alerjisi olduğunu düşündüğünüz bir durum varsa bunu bu şekilde bırakamazsınız. Yine dediğim gibi salatalıklardan kestiklerimizden de istediğiniz bölgedeki bu göz kapakları için özellikle kullanılan bir ürün. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir on beş dakika kadar bu maskeyle cildinizi bırakıp ondan sonra da yıkanmasını sağlarsınız. Sadece suyla arıtmanız yeterlidir arkadaşlar. Şimdiden size kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.